Arkadaşlar merhaba, bugün aracımın bujilerini değiştireceğiz.
Kimi arayayım?
Şu an Bosch Car servisindeyiz. Bosch Car Batman servisinde. Mehmet ustamız var.
Orada ne rapor?
Daha önce yağ bakımını yaptırdığım ustam. Araba ışıklarda falan durduğunda hafif titreme yapıyordu. Bir de yakıt tüketimi bayağı arttı. Bosch marka buji ile eskilerini değiştireceğim. Eskisinde ne var bilmiyorum. Birazdan buji değişimin nasıl olduğunu, kaç binde bir yapıldığını falan hepsini sizlere göstereceğim. Ustamız şimdi bobinleri yerinden çıkarıyor.
Doğrudur. Bobinleri değiştireceğiz. Bu sıcaktan dolayı biraz eli erime yapıyor. Silikonları normal, gayet doğal bir şey.
Evet.
Şunu oturturuz yerine tekrardan. Bundan yana bir sıkıntı yaşamayız.
Birinci bobini söktük. Şimdi birinci buji.
Birinci bujiyi sökeceğiz.
Bu elindeki lokma değil mi?
Özel bir lokma.
Buji.
Özel buji lokması.
Buji lokması. Evet.
İnşallah bu geçer mi? Biraz sıkıntılı. Bunu biraz daha açmam lazım. Hamza, bunun bir oynar kolu vardı. Ondan alabilir miyim? Bu hafif eğri olduğu için düz lokma girmiyor.
O da düz lokma girmiyor. Diğer lokma daha iyi.
Evet.
Değil mi?
Oynar kollu lokma getireceğiz.
Şimdi buji hakkında kaç binde mi değişmesi lazım?
Tabi araçtan araca değişiyor hocam.
Bujiler.
Mesela bu araç için ortalama 45 bin 50 bin arası değişiyor tabi.
Mesela bu araç için değişiyor. Şu an araç 120 binde herhalde.
Araç 120 binde ise ilkinde değişmiştir muhakkak.
Evet.
Bu ikinci seferdir değiştirilmiş.
BMW servisinde galiba değiştirilmiş diye tahmin ediyorum.
Muhtemelen zaten bu buji o kadar gitmez zaten. 100 bin 120 bin gitmez zaten.
Evet. Evet.
Ortalama kilometre standartı veriyor 45 bin 50 bin.
Evet.
Değişiyor. Bazen 60 bin yakıta göre değişiyor.
Yakıtı devamlı Shell kullandık.
14 lokma da vardı buna. Shell kullanıyorsanız sıkıntı yok. Shell, Opet, BP, Petrol Ofisi yakıtları güzel yani, sıkıntı yok.
Evet.
Onlar hepsi zaten onaylı.
Benim şikayetim durduğunda araba rölantide titreme ve yakıt tüketiminin artmasıydı.
Hafif titreme. Hafif titreme. Artması zaten sebeplerinden bir tanesi o zaten.
Sebeplerinden bir tanesi o.
Lokmamız gelse en kısa sürede.
Lokmamız gelsin. Bosch marka takacağız. Bosch marka öneriyorsun zaten usta.
Tabii boş marka. Muhtemelen üstünden çıkar ya boştur ya da orijinal servis logoludur.
Logolu. Evet.
Çoğu bujileri zaten boş üretiyor.
Evet arkadaşlar, buji gördüğünüz gibi içinde şu
Çok
oldu.
kötü. Bayağı sıkmışlar ama. Bu kadar sıkılmaz yani.
Bayağı sıkmışım. Evet. Hı. Ustamız lokmayla şimdi ilk bujiyi alıyor. Bunu alırken hassas olmak lazım galiba.
Tabii. Çünkü biraz hafif eğri olduğu için kanalı.
Oynar başlıklı lokmayla söküyor.
Özel lokması var. Özel lokma olmazsa açmaz.
Şekil biraz
Ucunda mıknatıs var mı?
silikonlu da zaten çekmesi lazım. Tabii bu bayağı krom bağladığı için biraz sıkıntılı. Evet, geldi bujimiz.
Evet. İlk buji. Nasıl ustam?
Gördüğünüz gibi krom bağlamış. O yüzden sanki biraz kaçırma da yapmış gibi gözüküyor şuralardan.
Nedir markası?
Boş marka.
Bosch marka. Aynı.
Tabii hocam. Boş marka. Tabii gitmiş. Şu aralarına dikkat ederseniz bu zamanla erime oluyor.
Artık evet.
Şöyle yakından çekerseniz
Hı.
şu uç kısımlarında erime oluyor.
Erime oluyor, evet.
Tabii. Sıcak yalnız hocam. Dikkat edin. Bence biz bunları tek tek değiştirelim. Kabloları karışmasın. Sıkıntı olmaz gerçi. Şöyle. Şu şekilde yapalım.
İkinci bobini de aldı ustamız.
İkinci bobini de alalım. Şöyle karışmasın. Şöyle sıralamaya koyalım.
Hı hı. Bu işi sökerken biraz hassas davranmanız lazım.
Tabii dikkatli sökmeyi. İçinde kırılma ya da dönme ihtimali de var.
Evet. Var. Peki bunu mesela lokma takımı olan herhangi biri yapabilir mi?
Özel bir yok, normal lokmata özel bir aparatı olması lazım. Daha doğrusu özel bir lokması var bunun.
Evet.
Özel lokmayla sökülmesi lazım.
Diyelim ki onu dışarıdan temin ettik herhangi bir şekilde. Kendimiz yapabilir miyiz?
Yok, kendiniz hiçbir şekilde değiştiremez.
Zor.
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 Yani eski model olsa belki direkt görünür, yakın zaten mesafesi. Bu yeni model olduğu için direkt zaten yanma odasına gidiyor bu mesafesi.
Evet. Biraz riskli bir iş. O yüzden ustasına bırakmak lazım.
Tabii riskli. İkinci bujimizi de geldik aldık. Bunda bir sıkıntı yok.
Bu nasıl?
Bu diğerine göre daha çok erimiş.
Daha çok erimiş.
Tabii. Şu uçlarına dikkat ederseniz hocam hafif bir eğrilik var zaten, yanıyor ya şu uçları.
Evet.
Öyle yakından sıcak yalnız hocam, dikkat edin.
Evet.
Şu ikisini alalım.
Bunları yenisiyle yan yana koyarız, farkı gösteririz.
Karşılaştırırız tabii.
Evet. Bir de bunların çakması oluyor falan diyorlar piyasada.
Yok çakması.
Boş marka
Yok, çakmasını üretemezler.
diyorsun.
Kesinlikle.
Boş markanın çakması yok ya.
Yani tabii bilindik yerden alırsınız. Bayiden, boş servislerinden falan alırsınız. Ondan yana sıkıntı yaşamazsınız zaten.
Üçüncü bobinlerde bir şey var mı?
Yok, sadece şunda hafif kaçırma var diye dikkat ederseniz.
Bir şey yok. Evet, etrafına onu ben de fark ettim.
Hı.
Etrafında böyle biraz yağ mı bu? Yağlanma mı?
Yok, kromdur o kaçırmadan dolayı.
Kromdur. Krom. Krom bağlıyor biraz.
Şimdi son dördüncü bujiyi çıkaracağız.
Tabii. Üçüncü buji.
Üçüncü mü?
Evet.
Evet, üçüncü.
YouTuber çıktın ya Mehmet Usta.
Ustamız çakıyor maşallah bülbül gibi. Bunda durum ne? Bu da gitmiş.
Bu da öyle. Zamanı gelince şu uçları yani.
Normaldir ya. Soketin tırnağı var değil mi sökmen için?
Tabii özel bir tırnağı var. O yerine tam oturmazsa ya da tam basmazsanız bobin çıkmaz yerinden ya da soketi çıkmaz yerinden. Şekil karışmasın diye. Dördüncü ve sonuncu bujiye geliyoruz.
Bunların sıralaması önemli arkadaşlar. Bobinleri böyle sırayla dizdik. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü şekilde. Birazdan ustamız yeni bujileri getirecek.
Tabii biraz
Eski bujilerle karşılaştırmasını yapacağız. Yan yana koyacağız. Farkı oradan görürsünüz sizler de. Şimdi bu bujilerde platinyum, paladyum falan var. Bunların farkı nedir ustam?
farkını birazdan anlatacağım hocam size. Diğer bujiyi de sökeyim.
Tamam.
Karşılaştırmada anlatırım ben size.
Tamam.
Dördüncü bujiyi de söktük. Sonuncu buji.
Bujinin sökmesi ayrı dert, takması ayrı bir dert.
Tabii görünmediği için ayrı bir dert oluyor. Takılması ayrı bir dert. Bir de
Arkadaşlar yedek parça için bu videoya yorum yapıp bana ulaşabilirsiniz veya Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Mehmet Usta'ya ulaşıp parça parça kod göndererek istediğiniz parçaya ulaşabilirsiniz. Eğer bu çevredeyseniz de, Güneydoğu'daysanız da kesinlikle öneriyorum.
aynen öyle.
Mehmet Usta Bosch Car Servisi Batman.
Bizim için müşteri memnuniyeti.
Ha, kamerada öyle.
Evet.
Ya usta yavaş çalışıyor ya.
Ustaya laf atıyorsunuz. Değil mi usta?
<laughs> Ustayı bulamıyoruz ki.
Usta.
Çek çek kontrol edeceğiz tekrardan.
Şimdi bujilerin hepsini taktı ustamız, son kontrollerini gerçekleştiriyor. Bujinin kendi kitleme sistemi var orada. Bir tırnak sıkıldığı zaman daha fazla sıkılmıyor sanırım. Şimdi bobinleri sırayla tekrardan dördüncüden başlayıp geri geri takıyoruz. Arkadaşlar Mehmet Usta bujileri değiştirdi. Sağ olsun. Bosch marka buji taktık tekrardan. Şimdi sanayiden çıkış yapacağız. Arabada bayağı bir titreme vardı. Titreme geçti sayılır. Şu anlık bir sıkıntı yok. Az önce denedik. Bu arabalarda bir soket bile sökülürse hemen burada uyarı veriyor. Arıza lambası yakıyor. O yüzden usta bilgisayara bağladı OBD cihazıyla. Daha sonra o verdiği tarih uyarısını sildi. Bir sonraki videoda bu yeni çıkan Passat'lardaki punto var ya, arkada Passat yazısının puntosu böyle. Araları geniş harflerin. Arkadaşımda Opel Astra var. Onun yazısını çocuklar sokakta sökmüş. Yeni yazı sipariş etti. Şimdi onun yazısını aynı o Passat'lardaki gibi geniş puntolu yapacağız. Videolarımı izleyip like atıp abone olabilirsiniz. Destekleriniz benim için çok önemli. Karşıdan bizimkinin ikizi geliyor. Burası Batman Sanayi. Görüyorsunuz klasik sanayi günlükleri. Daha önce de Boschcar'da ben yağ bakımını yaptırmıştım. Ustamız iyi, ilgileniyor sağ olsun. Ama tek bir kötü yanı var. Habire müşteri geliyor, ustayı meşgul ediyor. Çünkü işinde iyi adam. 4 tane bujiyi tanesini 80 liradan aldık. İşçilikte 80 lira aldı usta. 400 liraya hallettik. Bu Paladium, iridium bujiler var. Onları sordum. Bizim taktığımız iridium buji. Paladium olunca biraz daha dayanıklı oluyormuş ama daha pahalı oluyor herhalde. Ona gerek duymadık. Orijinal logolu bujiler çok pahalıydı. Tanesi 200 liraydı. Gerek yok dedi usta. Bosch da iyidir. Zaten arabanın üstünden çıkan buji Bosch markaydı. Hep üstündeki o ateşleme yapan yerden erime yapmıştı. O yüzden değiştirdik. Titreme sorununu hallettik. Bakalım yakıt tüketimine ne gibi etkisi edecek. Hemen araç bilgisayarından bakalım. Ortalama 9.5 civarlarında. Burada 9.5 gösteriyor 100 kilometrede. Daha önce bu bujiler sıkıntı çıkmadan önce 9'lardaydı. 9.1, 9.2 civarındaydı şehir içi. Şehir dışında ise 120'ye sabitlediğim zaman 7.5'lerde geziyor yakıt tüketimi. Malum araç ağır bir araç. O yüzden benzin de pahalı. Yakıtı yakmıyor, içiyor adeta. Yaksın ya, bir şey olmaz. Araba güzel. Rahmetli Alican abimiz derdi. Onda da bmw 7 serisi vardı. Yaksın anasını satayım derdi. <laughs> Ama onunki 4000 motor muydu neydi, öyle bir şeydi. Bayağı büyük bir motora sahipti. Bu 1.6. Türkiye şartları, yapacak bir şey yok. Neyse, çok uzattım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz bir sonraki videoda. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum. Ayrıca diğer videolarımı da göz atmayı unutmayın lütfen.
Güzel yarınlara sen açtın.